Efendim Altaş T V ekranlarından iyi akşamlar. Seçim yirmi dört programıyla karşınızdayız. Türkiye yerel seçimlere gidiyor. Mart ayında sandık kurulacak ve ilçelerde, illerde, büyük şehirlerde belediye başkanları belli olacak. Biz de şu an aday adaylarımızla programlarımıza devam ediyoruz. Bu akşam konuğumuz e, AK Parti'den Gülyalı Belediye Başkanı aday adayı olan Sayın Abdullah Sipahi. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Evet, Abdullah Bey beş yıl boyunca AK Parti'den Gülyalı İlçe Başkanlığı görevini yürüttü. beş yıl boyunca görevi yürüttükten sonra ise yine partisinden Gülyalı Belediye Başkanlığı için aday adayı oldu. Bu süreci değerlendireceğiz. Gülyalı neler bekliyor aday olması halinde onu konuşacağız. Programımız boyunca Gülyalı'yı ve Abdullah Sipahi'nin aday adaylığını değerlendireceğiz. Başkanım, öncelikle şunu sormak istiyorum. Abdullah Sipahi neden aday adayı oldu?
Öncelikle bana bu fırsatı, bu imkanı verdiğiniz için Altaş T V ailesine teşekkürlerimi, şükranlarımı sunuyorum. Tabii ki siyaset yapıyoruz. Siyaset yapanlar, siyasetle uğraşanların bir hedefi olmalı. Bizim de kendimize göre bir hedefimiz vardı. Ben ilçe başkanı olduğum günden bugüne kadarki süreç içerisinde Gülyalı'ya nasıl faydalı olabiliriz, Gülyalı'nın sorunlarını nasıl çözebiliriz anlamında çok ciddi anlamda bu ilçe başkanlığı yaptığım dönem içerisinde çalışmalarda bulunduk. Daha güzel, daha yaşanabilir bir Gülyalı için bu iki bin yirmi dört Mart ayında yapılacak olan seçimlerde Gülyalı'da belediye başkanlığına talip olduk. Yani en büyük hedefimiz, isteğimiz, talebimiz de daha yaşanabilir, daha güzel bir Gülyalı içindir ve bu anlamda da e, aday olarak sahaya çıktık.
Şunu sormak istiyorum. Şimdi e, aslında Cumhur İttifakı'nın tek kazanamadığı ilçeydi önceki iki bin on dokuz yerel seçimlerinde Gülyalı.
Evet. Evet.
E, ama şöyle bir durum da var. Mesela dönüp geçmişe bakıyorum. Bakanlık, bakanların ordu ziyaretlerinde siz Gülyalı'yı temsil ettiniz orada.
Evet.
Hani birçok yatırım getirilmesini sağladınız.
Evet.
E, gerek büyükşehirdeki büyükşehir çalışmalarında olsun, yaptığınız girişimlerde ilçeye yine birçok yatırım kazandırdınız.
Evet. Evet. Evet.
Sizin ilçe başkanlığınız döneminde hem hükümet hem de büyükşehir yatırımları anlamında neler yapıldı Gülyalı'ya?
Aslında sorarsanız tam detaylı bir şekilde girmek istemiyorum ama ana başlıklarıyla e, kısaca ifade etmemiz gerekirse yapılan yatırımlar, hizmetleri Ordu Büyükşehir Belediyesi ve devlet yatırımı olarak iki kategoride değerlendirebiliriz. Ordu Büyükşehir Belediyesi anlamında baktığımızda, değerlendirdiğimizde şimdi Gülyalı ilçemizdeki en büyük sorunlardan bir tanesi yol meselesi. Her gittiğimiz yerde vatandaşın bizden çok ciddi anlamda bu konuda talepleri vardı. Ben ilçe başkanı olarak atandığım ilk dönemlerde Turnasuyu'da oranın kanayan yarası Uluca mevkiinde üç kilometrelik bir alanın bize seçimi kaybettirdiğini arkadaşlarımız, siyaset yaptığımız arkadaşlarımız ifade ettiler. Yani başkanım burası olmazsa olmaz anlamında burayı yaparsak biz seçim alırız noktasına kadar da götürdüler. Biz ilk önce Bismillah diyerek Turna Suyu'ndaki bahsetmiş olduğumuz üç kilometrelik yolu asfaltladık. Şu anda çok konforlu bir şekilde Turna Suyu'ndaki hemşehrilerimizin hizmetine sunduk. Şimdi yine en büyük meselelerimizden bir tanesi de Kestane Ambarcılı Mahallesi'nde üç tane mahalleyi birbirine bağlayan grup yolumuz vardı. Burası da çok ciddi anlamda sıkıntı yaşanıyordu. Biz çok şükür burada Ordu Büyükşehir Belediye Başkanımıza, Sayın Bakanımıza da teşekkürlerimizi, şükranlarımızı sunmak istiyorum. Sağ olsunlar, elimizden tuttular. Biz yedi buçuk kilometrelik bu e, grup yolunu da bitirdik ve şu anda oradaki e, sakinlerin hizmetine sunduk. Orada çok kısa bir mesafe kaldı. Aşağı yukarı sekiz yüz dokuz yüz metrelik bir süre kaldı. İnşallah önümüzdeki bu seçim süreci içerisinde de tekrar görüşüp o yarım kalan kısmı da inşallah tamamlayacağımız kanaatindeyim. Bir diğer önemli e, yaptığımız asfalt çalışmalardan bir tanesi de biliyorsunuz Taşlıçay mahallemizde. Orada da yaklaşık altı kilometrelik bir yolu sıcak asfalta kavuşturduk. Şu anda e, dışarıdan gelenler, işte yurt dışından gelenler bir Avrupa havasında e, köye gidip geldiklerini ifade ediyorlar. Memnuniyetlerini bahsediyorlar. Bu da bizim için bir gurur kaynağı. Yani bunlar yeterli mi? Hayır, yeterli değil. İnşallah Gülyalı'mızın on üç tane mahallesi var. Her bir mahallede eksik kalan şeyleri Rabbim bize nasip ederse, fırsatımız, imkanımız olursa önümüzdeki süreç içerisinde inşallah diğer mahallelerimize kalan yerleri tamamlayacağız. Şimdi biraz önce de ifade etmiştim, tabii detaya girmek istemiyorum ama e, devlet yatırımları anlamında da, hükümet yatırımları anlamında da birkaç şeyde e, temas etmek istiyorum. Bunlardan bir tanesi de tabii büyük şehri e, bitirdik, geçtik gibi oldu ama birkaç yeri daha var. Onları da tamamlamak istiyorum.
Tabii ki özellikle Çikolata Park bölümünde de ciddi yatırım var.
Şimdi Gülyalı'da, evet. Evet. Şimdi ben e, şöyle biliyorsunuz hemen havaalanı çıkışında e, yolun sağ tarafına baktığınızda Kana Park, yani durgun su sporlarının yapıldığı çok güzel bir mekan, bir e, hizmet e, yapıldı. Burada özellikle hafta sonları geldiğinizde cıvıl cıvıl iğne atsanız yere düşmüyor. Her türlü e, şeye, ihtiyaca cevap verebilecek durumda. Bunun yanında e, Çikolata Parkı biliyorsunuz e, daha önceki dönemde yapılmıştı ama şu andaki dönemde de işte orası bir mini alışveriş merkezi noktasına getirildi. İşte dükkanlar ihaleye çıkarıldı. İnşallah Gülyalı için çok ciddi anlamda bir gelir getirici bir kaynak haline gelecektir diye düşünüyorum. Şimdi bizim Gülyalı'da en büyük sıkıntılarımızdan bir tanesi de ben ilçe başkanı olarak atandığımda gündeme gelen konulardan bir tanesi de doğalgaz meselesiydi. Çok şükür. Bu bizim dönemimizde bize nasip oldu. Biz de e, bu konuda gerekli çalışmaları, görüşmeleri yaparak önce iki bin yirmi iki yılı içerisinde Perşembe ilçemiz ve Gülyalı ilçemiz olmak üzere iki bin yirmi iki yatırım e, programına aldırdık ve süreç takip ettik. İşte iki bin yirmi üç ayı, Temmuz ayı itibariyle de e, çok şükür Gülyalı'da kazma vuruldu ve doğalgaz şu anda evlerde kullanıldı.
Yaygınlaşıyor. Daha da ileri seviyelere inşallah ge- gelecektir. Yine bizim dönemimizde e, tabii biliyorsunuz Gülyalı Belediyesi tabii Cumhuriyet Halk Partisi'ne ait olan bir belediye. Ama biz görev yaptığımız süre içerisinde öyle bir ayrım içerisinde asla bulunmadık. Yani çünkü yaptığımız hizmetin Gülyalı'ya, Gülyalı insanın olduğunu biliyoruz. Onun bilincindeyiz. Ve işte Çevre ve Şehircilik Bakanımız ilimizi ziyarete geldiğinde biz kendisinden çöp toplama kamyonu rica etmiştik, kendisine söylemiştik. O zaman da sağ olsun Sayın Bakanımız bizi kırmadılar. Bunu biz yine Gülyalı'mıza kazandırdık. Şu anda hizmetini devam ediyor, veriyor. Devlet yatırımlarına geldiğimiz zaman şimdi yine e, Turnasuyu'nun kanayan yarası diyeceğim ben ona. En çok taleplerden bir tanesi, e, her gün her platformda bana iletilen bir futbol sahası e, talebi vardı. Çok şükür hamdolsun biz e, Sayın Gençlik ve Spor Bakanımız ilimiz ziyaretine geldiği e, zaman da bunun sözünü aldık. Ama bu iş böyle kolay olmadı. Süreci takip ettik. E, futbol sahası şu anda bitirildi Turnasuyu'nda. Gençlerimizin işte e, spor imkanlarını yapmalarını sağlayan çok güzel bir tesis oldu. Yani oradaki e, Turnasuyu'ndaki kardeşlerimize, işte gençlerimize de hayırlı uğurlu olsun diyorum. E, bunun da kalmadık. E, Gülyalı Merkezi Ürünbey Mahallemizde Gençlik Merkezi ve e, Kapalı Spor Salonu e, şeyi şu anda devam etmekte, e, inşaatı devam etmekte. İnşallah Şubat veya bilemedim Mart ayı içerisinde de bitecek, hizmeti kaldığı yerden devam edecek diye düşünüyorum yani. E, ana başlıklarıyla kısaca yani gözle görülürler bunlar ama detaylara girdiğimizde Gülyalı noktasında yaptığımız hizmet çok fazla. Bunu da zaten vatandaşımız biliyor. Onun takdirine, kamuoyunda takdirine bırakıyorum.
Evet, şimdi e, bahsettiğiniz aslında projeler, bahsettiğiniz çalışmalar az uz çalışmalar değil.
Evet.
Mesela hani yolu zaten bahsetmiyoruz da mesela bir çikolata park var.
Evet.
Havalimanı Gülyalı ilçesinde, havalimanının ardından oraya yapılan yatırımlarla insanlar mesela hafta sonunu çikolata parkta geçiriyor.
Evet. Evet.
Kano durgun sporlar için yapılan yerler var.
Evet.
Gerçekten önemli yerler, önemli projeler.
Evet.
Hani e, dönüp baktığımızda aslında Cumhuriyet Halk Partisi'nde bir belediye ama e, Cumhur İttifakı'nın yaptığı yatırımlarla da sahip çıktığını anlattıklarınızdan da biz şahit olabiliyoruz.
Evet. Evet. Evet.
Tabii ki ben şunu da belirtmek istiyorum. E, Sayın Sipahi her bakan ziyaretlerinde e, veya bir ilçeye yatırım olacaksa yapılabilecek her toplantıda bizzat ilçesine daha fazla yatırım alabilmek için yer aldığını bize zaten toplantıları takip ettiğimizde gördük, şahit olduk. Şimdi e, aday açıklamanız var. E, aday adaylı açıklamanız oldukça coşkulu geçti. Ben onu ekranlara taşımak istiyorum öncelikle. Bir hatırlayalım onu. Seyircilerimiz de bir izlesinler. E, muaz, muazzam bir coşku vardı. Hani Gülyalı'da size destek verenler, AK Parti'ye gönül veren vatandaşlarımız aday adaylı açıklamanıza katılmıştı.
Evet. Evet. Evet.
Sonra sahayı soracağım. Tabii ki aday adaylı açıklamanızdan sonra e, saha nasıl gidiyor, ziyaret ne devam ediyor onu konuşacağız ama öncesinde Sayın Sipahi'nin aday adaylığı açıklaması var.
Evet.
Onu bir izleyelim. E, geçtiğimiz günlerde yaptı. Ardından sahayı değerlendireceğiz.
AK Parti Gülyalı İlçe Başkanı Abdullah Sipahi görevinden istifa ederek AK Parti'den Gülyalı Belediye Başkan aday adayı oldu. Sipahi adaylığını partisinin Gülyalı İlçe Başkanlığı önünde yoğun katılımla açıkladı. Vatandaşlar Sipahi'yi yalnız bırakmadı.
Gülyalı'mızın on üç tane birbirinden güzel mahallesi var. Her mahallede ne eksiğimiz var, ne ihtiyacımız var onu biliyorum. Rabbim nasip eder. Partimizin yetkili organları da eğer bizi uygun görür de seçmenlerimizin de teveccühünü kazanır, belediye başkanı olursak hepinizin huzurunda söylüyorum, ben koltuğa oturduktan ikinci gün sonra ne yapmam gerektiğini çok iyi biliyorum. Hazırız. Yani Gülyalı'nın bütün sorunlarını, dertlerini biliyoruz.
Sipahi açıklamasında ilçe başkanlığı döneminde iktidar tarafından Gülyalı'ya yapılan hizmetleri de anlattı.
İşte Gülyalı'ya bakın girişinden, işte havaalanı, Durgunsu sporlarının yapıldığı alan, çikolata parkımız, gençlik merkezi, kapalı spor salonu, Turna Suyu ilçe, Turna Suyu mahallemizin yıllardır hayali olan, en büyük sorunu olan futbol sahası sorununu arkadaşlarımızın desteğiyle, milletvekillerimiz ve il başkanımızın desteğiyle beraber işi takip ederek elhamdülillah çözdük. E, Gülyalı ilçemizin en büyük sorunlarından bir tanesi de doğalgazdı. Birileri buna sahip çıkmaya çalışabilir. Biz ilk önce bu doğalgazın Perşembe ve Gülyalı ilçemize gelmesi noktasında çok ciddi anlamda mücadele verdik ve bunu kazandık.
Abdullah Sipahi, Gülyalı'da davalarının kimin aday gösterileceğinin değil, AK Parti'nin yeniden sandıkta zaferle çıkması olduğunu kaydetti.
Bu görev bize tevdi edilirse kaldığımız yerden hep birlikte beraberce devam edeceğiz. Hani bir laf vardı, ben onu söylemek istemiyorum ama yeri geldi söyleyeyim. Hani yaptıklarımız yapacaklarımızın e, göstergesidir anlamında. Ben Abdullah Sipahi olarak, AK Parti'nin bir Sayın Cumhurbaşkanımızın burada temsilcisi olarak, bu hükümetin burada temsilcisi olarak elimizden geldiği kadar Gülyalı'mızın her noktasında bulunduk. Bulunmaya da devam edeceğiz. Şunu da söylüyorum. Bizim için burada aday adayının adayının kim olduğu hiç önemli değil. Önemli olan burada bir iş kazası olarak kaybetmiş olduğumuz belediye seçimlerini AK Parti olarak kazanıp tekrar taçlandırmak istiyoruz. Biz buna talibiz.
Evet, e, az önce de izlediğimiz üzere yoğun bir kalabalıkla birlikte Sayın Abdullah Sipahi aday adaylığı açıklamasını yapmıştı. Coşkulu bir kalabalıkla başladınız, ardından da sahadasınız.
Evet.
Sahada tepkiler nasıl, ilgiler nasıl merak ediyoruz.
Evet, yani teşekkür ediyorum. Gerçekten e, ben de o günkü işte aday adaylığımızı açıkladığımız o basın açıklamasında bir miting havasında geçti. Çok güzel bir teveccüh vardı, bir, e, bir ilgi alaka vardı.
E, yani doğruyu söylemek gerekirse ben sadece işte eş dost arkadaşlarımıza duyuru yapma şansına sahip olduk. Yani herkesin de benim basın açıklaması yapacağımdan bir bilgisi de yoktu yani. Ama ona rağmen katılım çok güzeldi, coşku çok güzeldi. O günden itibaren e, biliyorsunuz ilçe başkanlığımızdan görevimize istifa ettikten sonra o günden itibaren veya aday adaylığımı açıkladığım günden itibaren hep sahadayım. Sahada şunu görüyorum, tabii siyaset yapıyorsunuz, bu da insanı çok mutlu ediyor. Yani insanların yüzü gülüyor, bir bekleyiş var, bir umut var. E, çok güzel e, geri dönüşler alıyoruz, tepkiler çok güzel. Bu da bizi tabii cesaretlendiriyor. Demek ki biz Gülyalı'ya bir iz bırakmışız, bir şeyler yapmışız. Yani tabiri caizse her gittiğimiz yerde bu işi yaparsa Abdullah Sipahi yapar. Bu da tabii insanız, nefis taşıyor. İnsanın da çok da hoşuna gidiyor yani.
Mutlu da ediyor, onurlandırıyor ayrıca.
Evet, onurlandırıyor. Yani çok güzel bir tepki var. Sahada yansıması çok güzel. İnşallah taçlandırırız diye düşünüyorum.
Şunu merak ediyorum. Abdullah Sipahi şu an aday adayı.
Evet.
Parti, AK Parti sizi aday olarak gösterdi.
Evet.
Milletimiz de teveccüh gösterdi ve sizi sandıktan başkan olarak çıkarttı. Gülyalı'yı nasıl bir beş yıl bekliyor bu durumun gerçekleşmesi halinde?
Valla tabiri caizse ben Gülyalı'yı çok seviyorum. Gülyalı aşığı bir insanım. Öyle bir siyasetçiyim. Yani çocukluğumdan beri Gülyalı benim için çok farklı. Gülyalı daha güzel, daha yaşanabilir. Gerek devlet gerek işte büyükşehir anlamındaki hizmetlerden hak ettiği hakkını alabileceği, yatırımlarını alabileceği, daha konforlu, daha güzel, daha yaşanabilir bir ilçe olacak. Yani bunu sağlayacağız inşallah. Bu bilgi birikim tecrübe de bizde var. Yani benim işte yirmi beş yıllık bir devlet tecrübesi var. Yani masanın her iki tarafında görev yaptık. Yani bir birikim var. Bu birikimi Gülyalı'da kullanmak istiyorum ben. Yani ne nereden istenir, nasıl istenir, ne yapılabilir çok iyi biliyorum. Bildiğim kanaatindeyim yani bunda iddialıyım. E, zaten beş yıllık ilçe başkanlığı sürecimize de e, bu ortaya koyduğumuz şeylerle de bunu e, ispatlamışız diye düş- düşünüyorum. Ama yılmadan, yani kaldığımız noktadan inşallah devam edeceğiz. Ama ben şunu net bir şekilde söylemek istiyorum. Diyelim ki bizim partimiz, büyüklerimiz, yetkili organlarımız bizi aday adayı olarak gösterdi.
Aday gösterdi.
E, aday gösterdi, pardon e, düzeltiyorum. Aday gösterdi, sahadayız. Ben ikinci gün ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Çünkü dersime çok iyi çalıştım. Gerçekten Gülyalı'nın her mahallesinde hangi sıkıntı, hangi sorun var biliyorum. Ona göre bizim de bir plan, bir program çerçevesi içerisinde Gülyalı'yı on dokuz ilçe içerisinde hak ettiği bir yere inşallah getireceğiz. Temennimiz bu.
Şunu da sormak istiyorum. Mesela şu an mevcut Gülyalı Belediye Başkanı Ulaş Tepe yine Cumhuriyet Halk Partisi'nden bu sefer Altınordu Belediye Başkanlığı'na aday oldu.
Evet.
Siz görev, ilçe başkanlığı görev sürenizde çok eleştirildiniz. Niçin eleştirildiniz? Gülyalı'da çok sayıda arazi sattığını ve bu sattığı arazinin karşılığında halka hizmeti olmadığını dile getirdiniz.
Evet. Evet.
Hem Sayın Tepe'nin o beş yıllık Gülyalı'daki yönetimini hem de Altınordu başka bir ilçeye aday olması, aday aday olmasını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet. Ya şimdi öncelikle şunu söylemek istiyorum. Biz e, beş tane belediye meclis üyemiz vardı. Daha sonradan bir tane Cumhuriyet Halk Partisi'nden bir tane belediye meclis üyesi arkadaşımız e, Sayın Ulaş Tepe'nin yapmış olduğu hizmetlere, eylemlere, söylemlere rahatsızlığını ifade ederek istifa etti ve partimize geçti.
Şimdi bunlardan en önemlisi bizde, e, siz de biliyorsunuz bir arsa satışı oldu. Hala gündemde konuşuluyor. E, şu andaki şehir hastanesinin bulunduğu mevkide, işte Altaş Beton'un yanında olan bir yerde, e, takriben e, altı dönümlük bir araziyi biz ısrarla satılmaması noktasında çok mücadele verdik. Dedik ki buna gerek yok, bu kalsın. Yani e, yarın bugün istesek de böyle bir arsayı, arazi alma şansımız yok dedik ama eşitlik durumunda biliyorsunuz belediyelerde başkanın oyu iki oy sayıldığı için bize rağmen e, geçti ve arsayı sattı. Ama e, bunun e, neticelerin neticesi o anlamında takip ettiğimiz süre içerisinde baktığımızda da şu andaki bu arsanın değeri aşağı yukarı kırk beş elli milyon lira civarında.
Onda bir fiyatına satıldı herhalde geçmişte.
Evet, evet yani. E, sattın bunun karşılığında Gülyalı'da ne yaptın, nerede kullandın? Ya bunu da bir şey, kamuoyunun da yani bilgilerine sunuyorum. Yani e, açıklaması gerekirdi. Ama şu ana kadar yapılan hiçbir şey yok. Bana sorarsanız Ulaş Tepe Gülyalı'da ne hizmet etti diye sorarsanız ben vallahi elle tutulur, gözle görülür herhangi bir şey göremiyorum. Yaptığı işte ancak arsa satmaktı. Bir de sürekli işte beni mağdur ediyorlar, beni engelliyorlar gibi bir dönem dönem konuşmaları, söylemleri oluyor. Ben buna kesinlikle katılmıyorum. Ben aynı zamanda da ilçe başkanı olarak yaptığım dönemde belediye meclis grup başkanıyım. Yani biz grupta meclis gündemini grupta otururuz, işte arkadaşlar tartışırız, grup kararı alırız. Şu ana kadar sadece iki konuda e, Sayın Başkan'a muhalif olduk. Bunlardan ikisi de arsa satışı. Bir tanesini gücümüz yetmediği için, çoğunluk bizde olmadığı için maalesef bize rağmen satışını gerçekleştirdi. üç milyon dört yüz bin lira civarında bir rakamda. İkincisi de yine Yeniköy mahallemize bir beş yüz metrekare bir arsa vardı. Ona müsaade etmedik, satışını engelledik. İyi ki de engellemişiz. Yani çok kıymetli, çok değerli bir arsalardan bir tanesiydi. Şimdi kısaca ana başlıklarıyla beraber söylememiz gerekirse, yani şu andaki e, belediye başkanımız Ulaş Tepe tabiri caizse Gülyalı'yı basamak olarak kullandı. Yani Altınordu Belediye Başkan aday adaylığını açıklamasını yaptı, biliyorsunuz, kamuoyuyla beraber paylaştı. E, Gülyalı'nın imkanlarıyla e, Altınordu'ya yatırım yaptı. Yani Gülyalı yapması gereken hizmetlere harcaması gereken enerjiyi maalesef Altınordu'da harcadı. Çünkü ilçe başkanı olduğu zaman onun dünyası derdi Gülyalı değildi. İnsanları şu anda bir sükutu hayale uğradı. Yani işte bu insanlara dokunarak, cenazeye giderek, işte e, ne bileyim e, düğünlere giderek, gülücük atarak e, siyaset olmuyor. Bunu başardı. Bu anlamda e, şeyler var ama hizmet noktasına baktığımızda, değerlendirdiğimizde hiçbir şey olmadığını göreceksiniz. Ben gözle görülür herhangi bir şey görmüyorum.
E, istifa eden C H P'li meclis üyeniz de şunu ifade ediyordu. Hani çok sayıda e, altın alınıp bunların da Gülyalı'da kullanılmadığını ifade ediyordu. Daha sonra AK Parti'ye geçen meclis üyesi.
Evet.
Bu konuda ilgili ne söylemek istiyorsunuz?
Evet, yani Hatice Ceylan arkadaşımız bize geçtiğini zaten oradan istifa etmesinin en büyük sebeplerinden bir tanesi e, gelip şunu söyledi. Ya Ulaş Başkan yalan konuşuyor dedi. Bize seksen bin lira dedi işte dedi bir masrafın dedi. Gerçek değerini işte konserler verildi biliyorsunuz. dört yüz seksen küsur, tam rakamları hatırlamıyorum olduğunu. İşte E, altınlarla ilgili, gram altınlarda, düğünlerde şey yapılan, e, Gülyalı'da toplamda elli elli bir tane düğün var ama e, verilen altının sayısının çok fazla olduğunu, bunların rahatsız ettiğini, temsil ağırlama giderlerinde çok ciddi anlamda böyle eleştirilecek e, sıkıntılar olduğunu gördüğüm için dedi. Buna ortak olmamak anlamında dedi, istifa ettim dedi. Bunu da kamuoyuyla beraber paylaştı, söyledi zaten. Haklılık payı var mı? Tabii ki var. E biz tabii şimdi siyasi nezaketen de şu anda herhangi bir şey olmadığı için de ben açıklıyorum. Ben bunları tam detaylarına girip konuşmak da istemiyorum ama dışarıdan görüldüğü gibi değil. İnşallah yeri ve zamanı geldiğinde daha detaylı bir şekilde biz e, kamuoyunu bilgilendireceğiz diye düşünüyorum. Yine en önemli şeylerden bir tanesi İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden hibe alınarak alınan bir şey var, e, otobüs var. Ya bunu da Gülyalı hizmetinde kullanılmadan onu da bir fabrikaya satma, sattığı söyleniyor. Yani yazık değil mi yani bu önce Gülyalı'nın insanının kullanması gerekmez mi? Yani bu, bu, bunları çoğaltabiliriz, artırabiliriz ama işin özü şu. Bence Gülyalı'nın için beş yıl bir kayıptı. Ben onu beş çarpı iki on olarak değerlendirmek istiyorum. Eğer AK Parti kadrolarının AK Parti iktidarında olmuş olsaydı Gülyalı şu andaki durumundan çok daha farklı bir noktada olacaktı diye düşünüyorum. İnşallah bu önümüzdeki süreç içerisinde e, sayın işte vatandaşlarımızın da hemşehrilerimizin teveccühüyle beraber inşallah AK Parti aday kim olursa olsun, burada biz şahıslar üzerinde durmuyoruz. Partimizin göstereceği aday bizim için makbuldür. Biz onun üzerinde tartışma yapmayız. Onun üzerinde bir e, bizim bir tasarrufumuz olmaz. Biz partimizin gösterdiği aday bizim adayımızdır. Seçim günü akşamına kadar da biz üzerinde düşen ne görev varsa da onu yaparız. İnşallah bu önümüzdeki seçimde de e, Gülyalı Belediyesi'ni e, AK kadrolara, AK Parti'ye inşallah geçmiş olacak. Onu da kazanacağız diye düşünüyorum.
Efendim son olarak şunu sormak istiyorum. Buradan Gülyalılı hemşehrilerinize ne söylemek istersiniz? Zaten sürekli her gün, mesela evet. Bugün de Cuma namazında Kestane Mahallesi'ndeysiniz yanlış hatırlamıyorsam.
Evet, evet, evet,
Bir değildiniz, beraberdiniz vatandaşlarla birlikte.
evet,
Gülyalı hemşehrilerinize ne söylemek istersiniz? Tabii ki şu an aday adaylığı süreci, daha sonra e, partiniz uygun görürse adaylık süreci olacak, daha sonra seçim süreci olacak.
evet. Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Vatandaşlarımıza ne mesaj vermek istersiniz?
Tabii ki. Şimdi ben öncelikle onlara buradan teşekkürlerimi, sevgilerimi, saygılarımı göndermek istiyorum. Gerçekten çok kıymetli, çok değerli insanlar var. İlçe başkanlığım döneminde çok güzel insanlarla tanıştım. Onlara hizmet etmek, onlarla beraber olmak, onlarla beraber o havayı teneffüs etmenin keyfi, tadını bunu anlatmak, kelimelerle ifade edemem. Ama şuna inansınlar, şunu bilsinler. Partimizin yetkili organları bizim şahsımıza karar verir, bizi adayı gösterirse, Rabbim de bize bunu nasip ederse çok farklı, hiç kimsenin düşünemediği, tasavvur edemediği bir Gülyalı'yı vaat ediyorum. Bir Gülyalı'nın e, hak ettiği Gülyalı'nın hizmetleri alabildiği çok güzel bir ilçe vaat ediyorum. Yani buradan onlara hürmetlerimi, sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Ha, bir şey de çok önemli. Ben ilçe başkanlığı döneminde siyaset yaparken siyaset ayrımı hiç yapmadım.
Tabii ki buyurun.
Partimizin kapısı herkese de açıktı. O kapıdan içeri kim girdiyse onun siyasi kimliği benim için bitmiştir. Biz elimizden geldiği kadar o insanlara hizmet ettik. Hizmet etmeye de devam edeceğiz. Yani bu bizim için gerçekten öyle. Çünkü Biz siyaseti Allah rızası için yapıyoruz. Biz siyaseti dua almak için yapıyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın bize gösterdiği bir yol var. Bunun haricinde hiçbir şey bizi ilgilendirmiyor. Ben çok şükür Allah ilçe başkanlığı yaptığım süre içerisinde e, Gökhan Bey, yani belki sizin tuhafınıza gidecek ama gerçekten dua almadığım bir gün yok. Ben her gün insanların duasını aldım.
Ne mutlu.
Bir şekilde, bir şekilde insanlara dokundum. Yani nasip olur da belediye başkan adayı olursak, partimizin yetkili organlarında bu anlamda bir değerlendirme olursa, ben ilçe başkanlığı döneminde getirdiğim bu hizmet sürecini belediye başkanı olarak da tamamlamak isterim. Ama biz kadere inanan insanlarız. Rabbim hakkımıza hayırlısı neyse onu nasip etsin diyorum. Buradan tekrar Gülyalı hemşehrilerime sevgi, saygı, hürmetlerimi sunuyorum.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Efendim, AK Parti'den Gülyalı Belediye Başkanı aday adayı olan Sayın Abdullah Sipahi'yi ağırladık. Tabii ki kendisi beş yıldır AK Parti'den Gülyalı İlçe Başkanlığı görevini yürütmüştü. Onun döneminde gerek ilçeye yapılan yatırımlar, büyükşehir yatırımları, devlet yatırımlarını konuştuk. Aday adaylığının sürecini konuştuk. Göreve gelmesi halinde Gülyalı'yı nasıl bir beş yılın beklediğini değerlendirdik. Bir başka Seçim yirmi dörtte tekrar görüşünceye dek hoşçakalın.